Mehmet şurayı hatırlıyor musun kardeşim? Anıların depreşti mi bak
Evet, şuraya atıyor.
Ama bak burada duvarlar yoktu bak.
şuralar.
Aynen.
Alev ruhu varmış gibi
Alev.
<laughs>
hayal et şuraya. 5 kişinin arasında E atıp 0 kişiye ulti atan tek insan.
Tamam dur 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 dur.
Lol. LeBlanc dönmese.
Aa! Lan! Lan! Lan!
Aga bak ama harbiden orayı iyi düşündüm ama yani takım kötüydü.
<laughs>
Takım iyi olsa öyle olmazdı.
Abi Mehmet Nar'a benzemiyor mu?
Ha, harbiden imkansız başardın ama helal olsun.
Onu diyen kim?
Bence benzemiyor.
Banlayabilir miyim? Oha FBI.
<laughs> Helal
Ya
Oy.
oğlum.
böyle yatırırlar kardeşim.
Helal oğlum.
Jungle diff.
Aslan parçası.
Güzel E'di Adro.
Lan biz bu yollardan geçtik kanka.
Aa Morgana yapma işte bak. Terbiyesizlik bu arada senin yaptığın.
Takasın temizliği Eray.
Mis gibi. TP görüş var orada.
Aa Morgana'yı beklemiyordum.
Adro W olayı çift spelis canı full ama benim manam yok. Gerçi.
O zaman. Benim de çok yok.
Bunda TP'si yok bu arada.
Adro koş koş atla.
Bana attı Esin'i mal herif ya.
Helal.
Bana olacak, bana olacak.
Nice.
Oğlum bu niye bu kadar vuruyor lan?
Mehmet takası ha.
Çok ya.
Kanka normal bak.
Çok
Wukong vs'sinde 5 level'dan sonra Wukong yeniyor.
Oğlum normal değil.
Helal.
İtemim yok, yardım ederseniz mükemmel olur.
Geldik.
Arkadaşlar iyi yandan bakalım, tüm killer Wukong'da.
Çok iyi yan kanka.
Mehmet boş yaptı.
Bunun iyi yanı ne?
Ya tüm killer onda, tek kasılmış o.
Moruk Wukong'a fokuslanacağız. Diğerleri kolay ölür.
Evet.
Bronz fokus mantığı anlatıyorum size. Moruk Garen en zor ölüyor.
<laughs>
Önce onu kessek Vayne kolay. Önce Garen'i keseceğiz.
Öyle düşünen var mı lan acaba?
Kanka ne diyorsun? Düşük Elon'un hepsi öyle düşünüyor.
Ben düşük elo oynamadığım için bilmiyorum kardeşim.
Evet. Senin Elon'dan bir tık yüksekten bahsediyorum. Gold
<laughs>
Ultisi yok şeyin.
falan yani.
Kanka ultisi yok da bende
Yanın.
2 level.
4 levelim.
Bana yine ben bu sahneyi nereden hatırlıyorum ya?
Gel. Ha.
Dive'ladılar vallahi. Dümdüz kestiler Memo'yu.
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ben taşıyacağım. Bana güvenin.
Tamam.
<laughs> Güvendik.
Adro bir tık dürtsene şunlara.
Beyza.
Ama
Dürteceğim.
İçimi güvenle doldurdu.
Oğlum takımda bir kere Adroit var.
şöyle. Ben pembe atacağım.
At at. Push'u vermeyeceğim artık.
Morgana bot side Adro.
Tamam.
Hı hı.
Çok inme. Vayne E atar kanka.
Ah be, çok yakında.
Vayne bir can. Bu matchup'ı almaları gerekiyordu biliyor musun? Win matchup'ı kaybediyorlar şu an. 20 CS yemiş Vayne. Dümdüz Ezreal'a karşı alınıyor çünkü.
İyi oynadık ama.
Çok güzel oynadık ya. Ellerine sağlık.
Oh, Burak Wukong geliyor sana.
Gördüm de. Boş ulti attı.
Evet.
Morgana da buradaymış. Aa
Bot da yok.
Can.
<laughs> burada ne oluyor oğlum? Janna da burada.
Kalmış.
Parti var bırak.
42 saniye alev ejderi.
Ultisi yok. Yanının.
Şuraya bir götürsene.
Alev önemli, onu unutmayın. Ere git al git al git al.
Şuraya bir götür.
Kimse yoktur.
Ben Ejder'e geliyorum bu arada yürüyerek.
Ere var.
Wave attım. İyi Eray.
Adamın da TP'si yok. 40 saniyesi var.
Gayet iyi trade Eray.
Botun canı çok az. Fight yapamayacaklar ki.
Evet. Canlı ulti atacak abi.
Canlar'a bastı. Canları doldurdular.
Oo, sözümü geri alıyorum. Burak yavaş.
Azaltırız yine biz.
Geri şey yapmamız lazım. Bir 25 saniyesi var. Hatta belki daha erken 20 saniye.
Kimin?
Tamam başlayalım o zaman.
İşte siz başlayın, biz geliyoruz.
Push bizde.
Tamam, Wukong zaten top lane'de.
Tamam win condition'ımız ejder olsun ya.
Bıraktılar bıraktılar. Aynen öyle. Daha versin.
Ben top lane'e TP at.
Bulut verdi. O da okey.
TP'm yok bu arada, haberiniz olsun. Bot lane.
O nasıl değiyor ya?
Ultisi yok ha Can'ın Adro, biraz şımarabilirsin.
Şımaracağım şımaracağım.
Morgana top lane'de.
Kerem sana geliyor tam.
Ultimi bekliyorum ya, bir gelsin. Helal beyler.
Tamam, oradan çık.
Nasıl kuleye gitti lan o Eray?
Görmüyor.
Anlamadım.
Bu Konkayla yok. Kong bota geliyor.
Ne kadar boş yarsın ya.
Canları bir ikisinde bu arada beyler. Yakın olan varsa.
Şu. Totem atayım da.
Bir can.
Adro. Manam yok, haberin olsun.
Ben farm diff'i koydum ya adama.
Ben öldüm. Helal. Abi bir can.
İşte ya bir can ikisi de.
İkisi de bir can ya.
Nasıl lan?
Tiplere bak. Yani çok iyi gitti işler onlar için ya.
Aslında biraz daha şey yap.
Kan flash'ın her şeyin duruyor mu senin?
Ya bu
Var var. Helal Kerem. Gayet iyi.
İyi, ben asist aldım.
<laughs>
kesti galiba.
Tepki veremedim ya adama. Çok iyi gidiyorduk da.
Vallahi.
Yeter be abi Morgana.
Herhalde açtılar tapa. Onlar sadece Mehmet'i kesmeye oynayacak ya.
Farm olarak bir kilo öndesin kanka neredeyse. Hemen hemen yakınsın daha doğrusu.
Aynen.
Ama keseriz.
O daha önde ya.
Problem.
O daha önde Gold'da şu an.
Ama benim şey bitti. İtem bitti. Öyle düşün.
Totem alabiliyor musun?
Evet. Baksana şu hasarıma.
Sen bayağı oldun.
Bot side'da Wukong. Aha.
Aa bu bot side.
Ne yapıyor la bu?
Kanka ilerle ilerle lan. Q'mu patlat.
Kanka Wukong bot side.
Oğlum adamı gördük. Yeri belli.
Olsun dayı. Aim yok. Gidemem.
Mid'e geldi.
Botta bir şeyler dönecek de.
Allah ben buraya push geliyorum.
Can Diana büyük ihtimalle olabilir. Dikkatli ol. Oo baba var.
İyi güzel.
Adro kes şu totemleri.
Bot lane'e oynayalım mı? Adam lane'e pushlayana kadar zaten.
Ha, Morgana da orada.
Morgana geldi.
Wukong da SS. Dörtleyecekler, dive falan atacaklar muhtemelen.
Dörtleyecekler dive. Aha.
Geldiler. 4 bot.
Gel.
Daha mı istiyor bu mallar ya?
Aha.
Tamam.
Biz göremiyoruz. Dikkat.
Tamam Burak E varmış Burak'ta.
Tamam.
Ben bunu keserim bu arada 1v1'de ama.
Ben base atıp top lane'e gideyim ya. Yapacak bir şey yok başka. Yoksa adam zaten kule alacak.
Kerem'de ulti var bak. Burada ekmek var Kerem.
Farkındayım bir saniye.
Adam kuleye
Janna'nın ultisi var. Vayne'in de ultisi var. Heal'ı var.
aldı. Geri mi çıktı gerçi?
Tarayıcıyla girdi buralara. Morgana'yı hazırlıyor olabilir. Morgana'yı hazırlıyor olabilir buraya.
Tamam. Kerem'in yeri daha iyi ama.
W'm A 5 saniye.
Ben aşırı güçlüyüm şu an ya.
Tamam.
Bana mı deniyor bu? Okey.
Yine bura kal.
Bir anda üzerine atlasana böyle yanlışlıkla E atmış gibi Adro. Güven bana. Güven bana Adro.
<clears throat>
Wukong geliyor bot lane'e.
Gelebilir.
O kadar. Ejder 30. Ejder'i sattılar şu an. Burak görüyorum seni.
Ejder'e ejder'e.
Burak görüyorum seni.
Kerem beni alabilecek mi?
Burak keser. Burak.
Kanka vakit kaybedemem şu an. Burak kurtarmam. Çalayım mı?
Ben kestim zaten bunu.
Ha tamam.
Helal beyler.
Oh 700 gold.
İyi.
Bak aslında taktik buydu.
Senin alman daha iyi oldu.
Burak'ı kastırmak için Mehmet fidledi.
Yani.
Blue mu var lan?
Siz nereden bileceğiniz tabii bu taktiği.
Kanka hepsini tek başıma aldım zaten. <laughs>
Direkt başlayalım Ejder'e.
Başlıyorum.
Kaç saniye? 3. Geliyorum. Kuleyi aldım.
Maçı bilmiyorum.
Morgan alamet alsın.
Yapma.
Allah
3 ejder olduk.
Bot
ruhu al.
Daha dakika 16. 20'de ruh alacağız. 21'de. Çok erken bir ruh bu arada bu.
Hayır.
26'da kadim için savaşacağız lan. Yuh.
Bu flash ulti attı bana girdi. Teşekkürler Morgana.
Herald koyacaklar.
Alamet açacaklar.
Herald koyacaklar.
Koş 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 koş.
Koş.
Bu Morgana'nın bende bir sıkıntısı var ya, anlamadım.
Seni sevmiyorlar Mehmet.
Kanka sende sıkıntısı yok da yani.
Urfalı faker'ları sevmiyorlar.
Yo, vade attılar. Hiç word olmadı ki bunun için. Şimdi flash'ı yok Morgana'nın.
Aha aha aha.
Vayne bedava kasmasın. Burak geliyoruz.
Burak güzel flash. Tamam Burak.
Bana doğru.
Ah be.
Abi nasıl ya?
Morgan'ı istiyorum.
Ya heal nasıl Ezreal'a gidiyor kanka ya?
Ben de.
Evet. O çok ilginç.
Al. Değdi mi şimdi Morgana?
Bu değil bu değil bu bu bu. Canla gelmiş. Sakin sakin. Korkuttum korkuttum vur.
Gel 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 gel. Vur vur vur. Oğlum ultisi.
Aa yok kesecek ya.
Oğlum ne olmuş lan bu?
Bak bir şey olmamış. Ölmüyor sadece.
Çok şey olmuş işte kanka.
Bir şey olmamış mı?
Sıkıntı orada. Vayne'e sakın ölme Mehmet.
Yani çok
Sakın ölme. Oyunu bitti o adamın bak.
çok güzel he.
Flash yok.
<laughs> Güzel.
Wukong canavar olmuş. Çok dikkatli olmamız lazım. Oğlum bizim çocuk çok güzel kastı yukarıda ya. 13 olmuş. Devam farm'a. Farm bize yazıyor bu arada. Bunların kompu cacık komp.
Frontline bir tek şey yani. Frontline'ları yok. Sadece bu komp başlatıyor. Dikkat et şuraya. Morgan'ın Q'su yiyebilirsin.
Wukong bot side.
Bunu kıramayız.
Ne yapıyor bu?
Ben 14 oldum da ölmemeniz gerekiyor.
Geldim.
TP atayım mı? Gerek var mı? Attım TP'yi. Wukong da TP attı.
Kestik onu.
Aa, oha ama ya.
Çok iyi. Aha. Wukong arkadan geldi.
Ben geri çıkıyorum.
Flash attılar.
Adam.
Ölmeyin de.
Yok yok ben iyiyim.
Can alıp. Birileri flash attı da Diana'yı kurtarmak için her şeyleri
Helal bırak.
Nice.
Çok iyi.
Helal.
Sendeyiz biz.
Helal.
Eraser.
Ado.
Nice.
Helal.
Mehmet Ezreal gerçekten güzel öneriydi.
Kardeşim sen bana bırak ya önerme işini. Lan Morgana seni var ya.
İstediği kadar olabilir. Bana ulaşamayacak. Ulaşamayacağı için de bir şey yapamayacak. Yani bizim takır takır ulaşıyor backline'a.
Ha, Mikael.
Wukong ulaşamıyor bana. İki ölümüm ikisi de benim leş gibi oynamamdan dolayı yani.
Ejder 59 saniye. Arkadaşlar.
Aldık bunu ya.
Ruhu.
Verip baron alalım. Bir tane verelim ne olacak?
Yok ya. Ulti bekleme süresi azalması iyi değil kanka. Diana, Wukong falan var.
Bu arada yine ben de Morgana. Morgana sıkıntılı mısın kardeşim? Ne yapıyorsun mesela?
Evet. Orayı görmüyoruz. Öldü.
Yani yapacak bir şey yok.
Kaç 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 diyor.
Ah be.
E'si olsaydı.
Yok, yoktu da.
Red var mı Burak?
Ben
Yanına kadar gittin, gördün mü?
Yok. Vayne almış.
Maymun geldi.
şöyle biraz vurayım ben şunu hasar vurayım.
Yine trollediler onlar.
Kanka şunlara bak. La oğlum vursanıza bir tane.
Aldı Adro.
Aha öldü.
Ha, tamam. Gel gel direkt ejder'e gel.
Ejder'e gidelim. Riskli.
Canları yok zaten. Canları yok, direkt alırız.
Ben fena çalıştım kanka.
Riskli Ejder'e gidelim.
Canları imkan yok gelemezler bu direk'e.
Yani adamlar oyunu trolledi ya.
Aynen. Mehmet.
Aldık onu aldık.
Abi bana sadece focus atıyorlar
Evet,
Mehmet
abi.
trollediler ya.
gold vermiyor ki. Dördüncü bölümden sonra yani.
Yani yok işte.
Önemsiz. Skor tablosuna bakmayın, bir anlamı yok.
600 gold, 78 gold'a ihtiyacım var.
Borç verim ticaret.
Aga be. Bekleyeyim mi beyler?
Bekle oğlum bekle.
Kaç.
Bekle ya.
Bekleyeyim ya.
Ne alıyor?
Önemli.
Mikael kanka önemli yani Morgan'ın Q'su.
Bekle. Of! Kalkanı alıp 500 vurdum lan.
Ne oldu?
Yuh!
Kesmenin
Tamam çok vuruyorsun şu an ya.
bir şey söyleyeyim mi? Deneyecektim de hız kesenli bir şeyler. Var var.
Deneme sen, takımımız yok.
Oğlum adam öldü. Al.
Adrocu.
Ben iyiyim.
Sen Adro'nun içinden çıkma boşver. Ne yapıyorsun lan?
Ben Wukong'a çalışacağım. 350 vuruyorum Wukong'a Q'mla.
Bait atabilirsin eşe ya.
Yo ikimiz alırız aslında biliyor musun?
Harbi mi?
Yani alırsın abi.
Ben de kanı alırız alırız.
Mantıklı lan. Geliyorum geliyorum dur.
Siz orada ölmemeye çalışın, ölmeyin.
Eyvallah.
Vurduğum damage'e bak.
Adam öldü lan dümdüz.
Kule sende.
Ha ölmeyin de başka ne
Yo
Yok yok.
yapıyorsanız.
yo ölmeyiz ölmeyiz.
Geldim Burak, tanklayacağım.
Hatta biz de gelebiliriz bu arada biliyor musunuz?
Geliyoruz.
Yok gerek yok da neyse.
Zaten bir şey yapacak bir şey yok kanka.
Ya adamları getirmeseniz bile olur yani.
Geliyorlar, fark ettiler.
<chuckles> Fark etti.
Vurdum bayağı.
Hayvan tuzağı fark etti. Aha güzel. Aga be.
Ulti attı.
Neyse. Ultimi atmış sana zaten.
Aa, reset mi istesek?
Benim alacağım bir şey yok.
Benim de yok. Benim var Draktar bitti.
Bak.
O zaman Yone'ye giriyorum.
Red alıp geliyorum oradan. Burak, Burak.
Aynen bir de red'i alalım.
No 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 no.
Yok oğlum almayacağım zaten. Ya da alabilirim yani.
Almayacağım dedim, alıyor arkadaşlar bu ya.
<laughs>
<chuckles>
Bak bak bir de beni bekliyor.
Bak senin için hazırladım bak görüyor musun?
Canımsın sen.
Adam.
Sen canımsın. Neyse bu da ne böyle ya?
<laughs>
Burak bak senin için Vayne ulti atıyorum. Tamamen senin için.
Aynen.
At bakayım kafasına.
Oğlum bize şey diyorlar lan. Her maç kötü bu herifler.
Tutmadı kanka.
Gold'u iyi sanan adam bunlar diyor lan. Ne alaka?
Ne? Ne? Ne diyorlar?
Ne?
Her maç kötü bu herifler dediler bize, anlamadım.
Kim ne zaman?
Benim chatte.
Kanka görme
Evet.
Yani şuralara gelme ihtimaliniz var mı?
yorumları ya. Burak geldim canım. Burak geldim.
Geliyoruz ya.
Burak geldim.
Biz çok kötüyüz aga.
Ben yokum, toptayım, haberiniz olsun. Diana beni alır mı?
Tamam. Midi zorlayalım.
Alamaz ya.
Ben botu ittireceğim ölmeyin de. Morgana şuralarda bir yerde.
Tamam ben doğdum.
Şu pink ward'u kırsanıza biriniz gidip.
Evet tamam şurada.
Mehmet git kırsın o pink ward'u.
Koşuyorum.
Ya ben kırarım.
Bu
<laughs>
Aha.
Bot free.
Oy.
Oğlum adam yarı can yedi.
Farm almadan
Aa, hoş
Arka.
ulti kasıyorum.
geldin. Ama Morgana yaptın ayıptır bu arada. Harbiden. Bak yine bana fokus yiyorum artık yeter ya.
Tamam, ultisinden çıkalım. Vayne'e ulti atabilirim.
Oğlum gold vermiyorum. Atsana be ya. Gold vermiyorum abi. Ne zaman anlayacaklar ya? Aha, ay.
Oo, bu kötü oldu.
Flash'ın temizliği.
Evet.
Adro kestim ben.
Adro'ndaki
Klonu yok, klonu yok. Helal.
Adro çok güzel oynadın lan orayı.
Kanka efsane
O da öldü ya.
O da öldü.
oynadım buraya.
Bitirirsiniz ya.
Mehmet'im gördün değil mi?
Ha, bana demedin mi? Bana demediysen okey kanka.
Gördüm gördüm. Bana fokus.
Benim level'a baksanıza. <chuckles>
<laughs> 17 olmuş herif.
Oha.
Her şeyi sucu diyor.
Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Kanka vurun vurun.
Lan ne yapıyorsun?
KDA ya.
Bu arada ay.
<laughs> Hasara bak. Tertemiz, ellerinize sağlık arkadaşlar.